Haftaya 14 yılın zirvesinde başlayan Brent petrol 121 doların üzerinde seyrediyor. Fiyatlar Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden bu yana %30'un üzerinde arttı. Akaryakıt fiyatlarının yılbaşından bu yana %55'e yakın arttığı Türkiye'de son 5 günde benzine 2,67 lira, motorine 5,12 lira zam geldi. Enerji ithalatı faturası artıyor.
2021'de baktığınız zaman bizim enerji ithalat faturamızda 28,8'den 51 milyar dolara çıkmış. Şimdi bu sene ne olur diye baktığımızda şu gidişat devam ederse 110-115 dolarlar civarında bir yıllık ortalama olursa 65 ila 70 milyar dolar gibi bir fatura ödeyecek. Yani bu sürdürülebilir bir şey değil.
Enerjide artan maliyetler tarımdan ulaşıma ve diğer üretim kollarına maliyetleri artırıp tüm sektörlerde vatandaşa zam olarak geri dönüyor.
Öncelikle kent içi ve kentler arası ulaşım maliyetleri artacak. Şimdi kent içi ulaşımdan sorumlu olan belediye kuruluşları Ankara'da EGO, İstanbul'da İETT, İzmir'de ESHOT gibi kuruluşlar haklı olarak isyan ediyorlar. Diyorlar ki maliyetlerimiz çok arttı. Biz kamusal hizmet veriyoruz. Fiyatlardaki KDV ve ÖTV oranları düşürülsün. Kentler arası ulaşımda da maliyetler artacak. Zaten otobüs fiyatları neredeyse uçak fiyatları bile yaklaştı. Daha da artması söz konusu. Lojistik maliyetleri artacak.
Türkiye'nin kalan üretilebilir petrol rezervi 340 milyon varil yani 48,1 milyon ton seviyesinde. Resmi verilere göre 2020'de 3,1 milyon ton petrol üreten Türkiye'de tüketim 33,5 milyon tona ulaşıyor. Üretim Türkiye'nin ihtiyacına cevap vermekten oldukça uzak.
Türkiye ağırlıklı olarak tükettiği enerjinin %27'sini doğalgazla karşılıyor. Bunu da biraz önce söyledim. %99 dışa bağımlı. Türkiye tükettiği enerjinin birincil enerji tüketiminde yaklaşık %28,7, %29 diyelim petrolle karşılıyor. Burada da %92 dışa bağımlı. %17 civarında da taş kömürü var. Bunda da %97 dışa bağımlı.
Enerji politikaları uzmanı Necdet Pamir, bu durumun yanlış enerji politikalarından kaynaklandığı görüşünde. Pamir, Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılmamasının yanı sıra özelleştirmelere dikkat çekiyor.
Tüpraş, Petrol Ofisi, İTAŞ, Deniz Nakliyat, Petkim, yani petrokimya sanayi can damarıdır. Katma değeri yüksek ürünleri elde edebileceğiniz karlı alanlar hepsi özelleştirildi. O süreçte çünkü siz bir taraftan da Türkiye petrollerinin sondaj grubunu kapamışsınız, kuyu tamamlama grubunu kapamışsınız. Bunlar temel gruplardır. Türkiye'nin kaynakları var ama maalesef zarar ediyor.
Bu ellerde zarar ediyor Türkiye Petrolleri ve BOTAŞ. Dolayısıyla bunların yeniden kamu erki eliyle yönetilmesi gerektiğine inanıyorum.
Albayrak'ın Bakanlığı döneminde Karadeniz'de bulunan doğalgaz rezervlerinin ithalata bağımlılığı azaltacağı belirtilmişti.
Şimdi bakıyorsunuz birkaç ay önce buradaki iş anahtar teslimi Karadeniz'de Schlumberger, Subsea 7 ve Wood Mackenzie ortaklığına verildi. Bu mu yerli ve milli? O yetmedi. Denizin tabanına döşenmesi gereken 170 kilometrelik boru hattı ve devamındaki tesisler gene anahtar teslim. SNEM, İtalyan şirketine verildi. Enerji alanı stratejik bir alandır. Görüyorsunuz dünyadaki bütün kavga gürültü, Ukrayna-Rusya çatışmasının bize gösterdiği gibi büyük oranda enerjiyle ilintili.